Çekiyorum ben de.
Tamam, çek.
He. Şöyle elimi çekeyim ben.
Sen nasılsın Zeki?
Allah aşkına abi ya.
İyi.
İstanbul'da sırıtıyor, ne yapalım?
Değil mi amca?
Ya sürünce olmuyor. Olmuyor.
Doğru değil abi ya. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Şey, donmuşlardı.
Emekli zaten.
Ha, emekli oldun. Ama sen devam ediyorsun. Uşaklar var tabii.
Aynen.
Hı.
Uşaklar işte çalışıyorlar. Bir şey kuryede, öbürü hastanede.
Bir kız bir olmaz.
Şey erkek adam.
Erkek yapıyor.
Aynen. Bir de okuyor işte, bir şey okuyor.
Ha.
Artık
Hani nasıl lan?
Yok ama çalışıyor.
yok, açılış ha.
Baba geç orada gitti adam.
Yani.
Çekiyor seni hemen. Hatıra kolu hatıra. Ha, <laughs> amcım benim.
Yani iyi.
Ha ha. Allah bundan aşağı etmesin.
Yani ya bir şeyde yürüme aşaması. Bir şey torba var şey.
Ha.
Böyle şu kadar şu kadar. Şey ben hepsini tutmuyor.
Olsun. Buna da şükür. Ne yapalım?
Yapalamayın.
Buna da şükür.
Yani bak ya şu kadar.
Ne edelim?
Abi.
Şu kadar olmasa.
Tamam canım.
Vallahi rezil çay kalsın, çay götürelim. Vallahi.
Çayım da var.
Tabii çay da içeriz ya vallahi.
Gülsün abla.
Ben yemeyeceğim teyze.
Tabii. Kızımı da çekiyor. Hatıra kolu kızım.
Ben de alıştım ona.
Ay kızım benim. Tatlı kızım.
Ben de alıştım valla.
Ha kızım. <laughs>
Gelme gel.
Yok. Sularını bizde çek.
Yok o
Sularını bizde çek.
Şu benim annem işte.
Ha değil mi? Sultan ablam ne yapsın? Gelsene şuraya. Gelin.
Sen de otur.
Abla gelsene.
Gel otur.
Gel.
Sen otur. Sen de.
Abla gelmiyor mu?
Gel gene buyurun gel.
Sizi.
Ben İstanbul'da oturuyorum. Evet. Karşıda yemek yedim.
Hiçbir yerde
İşte benim efendim oğlum.
Yok yok.
Bırak
Kanka yıkan böyle.
Ne oldu?
Ceketi nerede? Ceketi nerede? Dedemin odasında yatağın üstünde.
Annene gelmez mi?
Yok.
Gelmedi mi?
Kurban inşallah.
Ha. Arkadaşlar burası rahmetli Döndü ablanın evi, genç yaşta bu ıhlamur ağacından düştü. Bu evi yaptı da ama içinde sefasını süremedi. Kadıncağız 40 yaşında ıhlamur ağacından düştü bu. Öyle. Şurası da eski evi.
Burası da eski evim. Burası da onun arkadaşlar. Şimdi de Songül'ümün evine geliyorum ben. Nereden giriliyor bula? Şuradan giriyorduk önceden.
Buradan çok. Songül üst kattım ben ki.
Ha?
Dur bakayım bakayım sen dur. Beni çekme şimdi dur.
Kalabalık bura.
Songül burası sesi var gel. Nereye koydun?
Rabbim sağlıklı, huzurlu durmak nasip
Çek Songül'ü
Songül'üm evini göstereyim bakayım şöyle.
etsin. Aynen.
Göster göster.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tablosu yeşil malzemeler var. Orası.
Oo. Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Rabbim huzurlu durmak nasip etsin.
Ha huzurla.
İnşallah.
Sağlıkla.
Aa, aynen. Hiç sağlıklı kadar. Hiç sağlıklı, aynen.
Sağlıkla, sıhhatle.
Hiç bakma. Vallahi her şey güzel.
Zerem kız kardeşi evini yaptırmış bak. Şöyle çek sen. Maşallah.
Şöyle aynen çok güzel olur. Boyut ya. Aynen. Bir masa şuraya. Ne kadar güzel. Tezgah da boydan boya.
Çık, ha, yemen de almış.
Ha, mecbur.
Bak ha, güzel.
Hey.
Güzel.
Bartın'ın meşhur yemeni.
Çekti mi güzel?
Bartın'ın meşhur
Ama küçük oğlum burası.
iki daire oldu burası.
Ufak gelmiş. Çift daire mi oldu burası?
Büyük daire, öbür tarafı
Çift daire. Çift daire.
Ha.
yardım et.
Tamam.
Çift daire oldu şu an.
Aha, aynen.
Ayakkabılara baksana. Gide günle. Fatma abla, buna da hiç giydi mi kız?
Yok yok, kapat ne? Yok. Oradan ben nereye? Oradan nereye gidiyor?
Hayır, geri. Ay.
Buyurun.
Geçin buyurun.
Gelin buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin buyurun. Ha Songül. Ben Hoş geldin.
Hoş geldiniz tekrardan geçin.
Hoş bulduk kızım.
Gel gel gel.
Allah güle güle oturmak nasip etsin kızım.
Abi.
Mutfak mükemmel olmuş. Mutfak mükemmel olmuş harbiden.
Babam da geliyor.
Aa,
10 numara olmuş.
hoş gelme.
Bak şu toprağı kazdım lan, buranın ne güzel yer var değil mi? Şuraya şu an.
Tabii.
Buraya bak şuraya bir git.
Bunlar bunlar onlar.
Şuraya bir git neyin?
Bunlar bunlar.
Düşme.
Yavaş bak, bacak kadar.
Vallahi terlik gene zaten.
O yana bak. Git dere var şuraya. Dereyi çek.
<laughs> Fatma abla.
Yavaş.
Dereye gidecek bacak mı?
Aşağı gel aşağı. Bak git oraya dere gözüküyor bak. Yavaş. Meşhur dere. Oraya.
<laughs>
Ama dere. Dereye bak dur. Git dereye git.
Nereye çek nereye?
Böyle arkadaşlar. Ispıtlar bunlar da vallahi. Hiç ormanlara gitmeye gerek yok. Ispıt dolu bunlar.
Var mı?
Vallahi Fatma abla. Çiçeklenmişler ama ha. Oklanmışlar artık. Şuna bakın arkadaşlar, bunlar hep oklanmış ama. Yani dolu şuralar. Şöyle şuraya dolu arkadaşlar.
Vallahi bak. Böyle ne yer oturdu. Kız diye koyacağım size. Gidecek şöyle. Hadi kızlar hadi. Hadi gel hadi. Gel kızlar.
Güzel kocaman.
Selam söyle herkese.
Ha.
El salla teyze, el salla.
Tabii. Zeynep görsün.
Görsün ablam.
Ha.
Daha görmeye gelemedim buraya.
Canım benim. Şöyle be.
Ha.
Gidilecek.
Ha oraya bir çek sen Fatma abla.
Buradayım Nermin var.
Dur bakayım.
Çek çek Güzel abla. İnşallah ilerlesin de.
İnşallah kızım inşallah.
Rekor kırarsın.
Takip edin beni inşallah.
Ben ediyorum.
Mesaj atıyoruz biz.
Demezsen korkma. Ben şu an telefonumu alayım Fatma abla.
Nerede alacağım?
Telefonu unuttum şurada.
Ay al al.
Ne yapayım? Hatıra kolu. Çıkın şöyle. Değil mi?
Aynen öyle.
Ha.
Hayırlı bayramlar.
Hadi size de abla. Hadi size de ablacığım. Tamam. Sen de dayanmışsın Fatma yenge.
Ha?
Dayanmışsın sen de.
Ne dizler ağrıyor.
Aa,
Elif'in şey yapıyorum bu.
öyle. Bunu buraya kadar diyorlar vallahi.
Bayağı kalabalık oldu bayramga. İyi bayram Necla abla. Vallahi.
Dün akşam biz 7'de bayramdan geldik eve.
Arkadaşlar ıspıtları gördünüz mü? Her az ıspıt bunu. Ne toplamamış bu abla bu ıspıtları bilmiyor. Şuna bak. Biz bu ısputu kaç para alıyoruz ka? Bunu abla da hiç toplamıyorlar bunlar aynı.
Ayşe 150'den almış benim İstanbul'dan.
Tabii.
Şuna bak.
Necla sen nereye? Ben gelirken.
Artık yeter yeter.
Ben gelirken. Ben gelirken o ne o gitmek.
Yarın bayram mı?
Hay Allah.
Hoş geldin.
Evet, hoş geldin. Eyvallah yani.
İyi bayramlar. İyi bayramlar abla. Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de.
Beğendin mi hocam beni?
Beğendim beğendim. Şöyle yukarıda atsak.
Aa bak. Bunu teyzem verdiydin.
İyi etmişsin.
Şunları yeni aldım.
İyi etmişsin.
Güle güle giy kızım.
Yukarıda.
Hadi iyi bayramlar olsun.
Görüşürüz hadi.
Hadi. Evi tamamen boşalttım Necla bak.
İyi etmişsin, iyi etmişsin.
Bugün boşalttım ta.
İyi etmişsin.
Kim bu Necla'dan? Necla abla?
Erdem'i hanım bizim. Erdem'i.
Ha.
Ha ha.
Ne bileyim hiç şey bilmiyoruz ki.
Abi haberleşiriz.
Arkadaşlar burada videomu sonlandırıyorum. İnşallah beğenip izlersiniz değerli takipçilerim. Sizlere böyle ufak da olsa köyümü böyle tanıtıyorum arkadaşlar. Adetlerimizi sizlere gösteriyorum. Bizim bayramlarımız böyle oluyor değerli takipçilerim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Tekrar görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalınız.